Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda yemek pişmiyor, <laughs> tabak pişiyor. Ya doğrusu tabak tanıtımı yapacağım size, yemek takımı. Ee, baktım, e, katologda gördüm, BİM'e Kütahya porselen altı kişilik e, yemek takımı geliyordu. Benim de kırık, kırılmıştı tabaklarım bazıları. E, hemen eşime dedim, dedim bak anneler günü geliyor, bana hediye almayacak mısın dedim. O da hatun ne alayım ya dedi. Ben dedim ki sen kafanı yorma. Ben kendime hediye buldum. <laughs> Hemen bunu gidip alayım dedim. O da sağ olsun kırmadı beni. Ben de şimdi bunu almışken dedim hani size de göstereyim. Belki almak isteyen olursa fikir olur diye size de göstereyim, tanıtayım dedim. O yüzden kutuyu açalım birlikte. Bakalım güzel mi? Parasına değer mi? Bu arada fiyatı yüz on dokuz doksan, yani yüz yirmi T L civarında. Dışarıdan görünüşüne göre ben beğendim ve fiyatına göre güzel geldi bana açıkçası. Evet, altı tane çorba kasesi var. altı tane servis tabağı, yemek tabağı. Almadan kıracaktık az kalsın. Ve altı tane de servis tabağımız var. Ben servis tabaklarını daha çok beğendim. Evet, şöyle bir deneme yapalım. Evet. İşte servis tabaklar bu şekilde. Çok büyük değil, çok da küçük değil. Bence ideal boyutta. Evet. Bunun da içi çok çukur değil yani. Biraz fazla derin değil gördüğünüz gibi. Normal yani, ideal bence, fiyatına göre uygun. Dışarıdan almış olsanız gerçekten çok pahalı artık fiyatlar. Yemek takımları olsun, başka diğer takımlar olsun. Gerçekten her şeyin fiyatı o kadar uçtu ki. Bu pandemiyi de herkes bahane etti ve fiyatları artırdı. Şimdi şöyle bir koyalım bakalım. Bu şekilde nasıl görünecek. Kasemizi de koyalım. Böyle. Bence bu parayı alınır mı derseniz alınır derim ben. on iki kişilik almak isterseniz iki takım alabilirsiniz.
Evet, bu kadar. Videomu beğendiyseniz abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bundan sonraki tariflerde ve videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.